Ve bu kongreden sonra da Memleket Partisi'nin Eskişehir hem merkez ilçelerde hem çevre ilçelerde hızla büyüteceğiz. Eskişehir'in namuslu, onurlu, çalışkan, irfanı hür, vicdanı hür insanlarını, halkımızı, milletimizi Memleket Partisi'nde örgütlenmeye davet ediyorum sizlerin sayesinde. İnşallah bir gelecekte hem ilimiz hem de ülkemiz refah ve mutluluk içinde yaşayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Tabii 2023 seçimlerine doğru ilerliyoruz yavaş yavaş. Bu anlamda siz çalışmalara başladınız mı? Eskişehir'de neler yapıyorsunuz?
Elbette çalışıyoruz. Bizim için önemli olan saha, sokak çok önemli. Sokağa çıkıyoruz. Genel merkezimizin talimatı var. 20 Eylül 30 Eylül arasında halkla buluşacaksınız. Memleket Partisi'ni ve Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'yi tanıtacaksınız diye. Biz de 20 Eylül'den itibaren yoğun bir çalışma temposuna girdik. Araya bu kongre girdi maalesef. Ama gelecek hafta Eskişehir'in merkez ilçelerinde de standlarımızı göreceksiniz. Tabii halkla tokalaşmak istiyoruz, omzuna dokunmak istiyoruz, dertlerini dinlemek istiyoruz. Yerelde de taleplerini öğrenmek istiyoruz ve bu şekilde saha çalışmalarımız var. Özellikle sorunuz için teşekkür ederim. Tabii bununla beraber Eskişehir'de sivil toplum çok güçlü. Meslek örgütleri çok güçlü. Seçimden sonra ben bir söz verdim arkadaşlarıma. Öncelikle yerel basınımızın sizler gibi saygın temsilcilerini ziyaret edeceğim. Bir çayınızı kahvenizi içeceğim. Yüz yüze tanışma fırsatı istiyorum. Onun dışında da tabii STK'ları ve meslek örgütlerini en kısa zamanda, yani şu bir 10-15 gün içinde ziyaret edeceğim. Onların da hem Eskişehir yerelinde hem de ülke genelindeki şeylerini, taleplerini öğreneceğim elbette ve parti politikalarını kendilerine anlatacağız.
Tabii sorunları yerinde dinliyorsunuz, talepleri alıyorsunuz. Halkın bakış açısı nedir? Memleket Partisi'nin hedefi ne anlamda?
Valla değerli kardeşim şöyle, biz halk bizim dışımızda birileri değil. Halk biziz, sizsiniz, benim, arkadaşlarım, ailem, biz halkız. Şu anda hani söylememe gerek yok. Yani hepimiz hakikaten bir geçim problemiyle karşı karşıyayız. Yarın fiyatların ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu enflasyon nasıl dizginlenecek bilmiyoruz. Maalesef iktidar da yani bu konuda hakikaten inandırıcı bir şey göstermiyor. Dolayısıyla hepimizin kaygısı var ama Memleket Partisi'nin misyonu şu. Türkiye çapında halkımıza biz umutları yeşertin diyoruz. Hiçbir şey için yani çıkış yok diye bir şey yoktur. Her şeyin çaresi var. Bu çareyi, bu politikaları da Memleket Partisi Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce gayet güzel üretiyor. Genel merkezimiz, MYK'mız, parti meclisimiz bunun için politikalar üretiyor. Biz de yerelde o politikaları halka anlatmaya çalışıyoruz. Tabii yerel sorunlarla ilgili de çok değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım var. Onlar da sorunları tespit ediyor, çözümler için çalışıyorlar, raporlar hazırlıyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Tüm ilçelerde teşkilatlanmamız tamamlandı mı? İlçelerde durum nedir?
Şimdi 14 ilçemiz var biliyorsunuz. Bunun 5 ilçesinde biz örgütlüyüz.
Ama çok hemen kısa bir hedef söyleyeyim size. Hemen çok kısa bir vadede, yani bir ayı bulmaz inşallah. Dört ilçemize daha hazır örgütlenme şeyimiz. Birebir gideceğiz, ziyaret edeceğiz ve çok hızlı bir şekilde 4 ilçe, yani 9 ilçeyi örgütlemiş olacağız. Akabinde diğer ilçelerde gelecek ve bunu başaracağımıza ben inanıyorum. Çünkü arkadaşlarım çok çalışkan, Eskişehir'in bütün şeylerine hakim. Çeşitli köylerden, ilçelerden gelen yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım var. Bunu başaracağız elbette birlikte.
Teşekkür ediyoruz.